Yerimiz burası, buraya duruyor, yol yok. E ha bunda ha oraya ciddi tel kesildi. Düştü altın. Az sonra bineceğim onda. Onu çekeceğiydi, ben bineceğim onda. Kaldım ha buraya mağdur. E, ayaklarım yok gideyim. Yol yok bineyim bir yere. E, Değneklere doktor yasak demiş bana. Bir merdivenine çıkmayacaksın hiç. Ameliyat oldum ondan.
Siz hep bunu mu kullanıyorsunuz?
Hep bunu kullanayım, ne kullanayım? Artık cana dedi, şimdi korkarım onda binme. Bir şey korkarım.
Yani tehlike e, geçirdiniz mi hiç yani bindiğiniz?
Cesuruk da tehlike cesuruk, ondan sonra diyeyim sana korkarım. Tel kesildi ya. Korkarım ondan sonra. E mağdur durmayı buraya bu böyle buradan bu tellen kiş kar. Gelmek için epey bir sorun var da.
Yolunuz yok mu?
Yolumuz yok, vermeyler.
Biz buraya yaşadığımız yer şey Salakaç'ta Muradiye. E bura, bura belediye ama bize yardım eden yok. E komşu, komşularımız yol da vermeyi bize. Yol da vermeyiyle bize. Yukarısı da merdiven eni çıkamıyoruz. Aşağıda merdiven eni çıkamıyoruz. E bu tel, teleferikle geçmek zorundayız. Merdiven eni çıkmak yasak. Mecburi ben onca binemezdim onda. Şimdi gözlerimi kapatıyorum. Hep okuyor okuyor ciddiye geliyorum. Eni çıkamıyorum merdiveni de ben. Ne yapayım başka? Bu da öyle, ben de öyle. Atamayırım.
Celen kesti mi kaldık bunun orta yerine. Ne ileri ne geri.
Ne?
Nasıl kurtulacaksınız?
E bekleyeceğim, celen gelecek ki çekecek beni. Oraya da o zaman ağlarım.
Ya frenler boşalırsa?
Ya boşanırsa buraya vurdun öldün da.
E boşan boşan da ben ne diyeyim?
Sesimiz olursunuz.
Siz hanginiz? Sizi T V mi çekecek?
Cumhurbaşkanına da gitsin de.
Yok yok, biz ulusal.
Evet duyuyor sesimizi de.
Duyuyor, duyuyor, duyuyor.
İnşallah bizim sesimiz olursunuz.
Babam hastaydı, şimdi vefat etti.
Allah işinizi rast getirsin.
Ya onu da duydum, başınız sağ olsun ya.
He, sağ ol. Ben bir fırtınadan buradan geldim, yandım.
Katsana da Sesimizi alırsınız da Cumhurbaşkanımız duyar bizi de, ben çok seviyorum onu. Bismillah.
Acaba buradan çöp olmaz mı park?
Ama otomobil alamıyor.
Alamıyor. Buradan da vermeyiler. Hem doğru dediler. Allah'ım sen koru yarabbim. Merkezi de bizi.
Adam hastanedeymiş ya, adam burada değil.
Hadi hadi.
Haydi Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
Allah selamet versin hadi. Yere bak, yere bakma, bir işe bakma.
İnşallah bir şey olmaz.
Hayır.